Selamlar arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeniden yeniden hileli Brawl Stars özlemişsinizdir. elli beş karakter çıkartacağız. Sprout bile gelmiş. Oo, bu ne lan? Oo, bunun skin'i var mı arkadaşlar? Yeni gelen, bize bedava gelen olan. Bakalım. Frost Viking bu. Bu ne ya? Mecha Bull. Arkadaşlar aslında bu oyuna gelebilir. Çok satılır. Bu da gelebilir. Neyse, ilk kutudan başlayalım. Efe var yanımda arkadaşlar bu arada. Ee, Efe hoş geldin. Evet arkadaşlar, oruçlu. O yüzden. Ben de oruçluydum arkadaşlar normalinde. Ee, şey oldu işte, ben işte bugün sokağa çıkma yasağı gelmedi ya çocuklara. Onu çıktığım için annem bozdurdu bana.
Sen de çıkacak bak izle.
<laughs> Sen de bu mu? Evet. Sprout değil. Bu ne lan? Aç. Ayı.
Çok güzel.
Her şeyi çıkartacağız arkadaşlar bugün. Piper değil. Canon. Bildim. Ana hoş çıktı. Aç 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 aç. Karakter çıkana kadar. Öyle. Bu ne lan?
Bak arkadaşlar, sen de gelmezse burada dans edeceğim. Hayır.
Hadi kalk dans et.
Yani yani neyse dans etmeyeceğim ya.
Arkadaşlar.
Zaten susadım.
Oo, Crow gibi bir şey.
Dans ettireceğim.
Eyvah. Aha, bu ne lan? Arkadaşlar bana biliyor musunuz? Dün kuzenim e, bana şeyi çıkarttı. Neydi onun adı? Sprout çıkarttı. Sprout. E, Efe'de de var. Ugur Efe'de. Ugur Efe. Ve Pam de çıktı. Pyro.
Hadi bir efsanevi gelecek. Yani efsanevi gelecek dediğim o dört efsaneden, efsaneviden değil.
Arkadaşlar bu arada çok kötü olacak. Biletli etkinlikler kalkacak.
Geldi, efsanevi geldi.
Evet, biletli etkinlikler kalkacak. Çok kötü olacak değil mi Efe?
Bu gizemli yüzde yüz. Bak.
Çünkü belli oluyor zaten. Bu da gizemli.
Bu aynı. Bu gizemli mi?
Bu da gizemli.
Arkadaşlar zaten bence hileli Brawl Stars'tan çalmışlar. Neyi biliyor musunuz?
Oo, mister P.
Ee, bence çalmışlar arkadaşlar.
İki kere üst üste hepsi.
Bekle. Ee, hileli Brawl Stars'ı çalmışlar. E, Sprout'u. Çünkü hileli Brawl Stars'ta vardı ilk önce Sprout.
Hayır.
Bir, üç tane kutu da ben açayım. Lan. Lan.
Oyundan tamamen çıkmam gerekiyor. Öyle yapılmıyor. Böyle maça da girilmiyor. Bunda sadece dostluk savaşı atabiliyorsun.
Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsun oğlum?
Ay yanlışa girdim.
Arkadaşlar ya. Kutu yüzünden.
Oyun, telefon şu anda bug'a falan girdi.
Oyun. Yok yok. Gir. Özür dileriz arkadaşlar. Her şeyi gö- Ne var ki de arkadaşlar telefonumuzda ne göstereceğiz? Arkadaşlar üç kutu üst üste de ben açayım. Çünkü Efe daha demin üç kutu üst üste açtı. Sunucuya bağlanılıyor dedi. Şu bir.
Bak tek açtığım kutudan efsanevi gelecek.
Bir efsanevi. İkinci efsanevi.
Tek üç üç yapacaksın. Ben de üç tane açayım o zaman.
Üçlü üç yapmadım. Üçlü iki yaptım.
Tamam. Ben hatta bunlardan yapsam.
Şu bir.
Sen de gel. Bence üç, üç tane de bir tane gelmiyor.
Oha! Aa, arkadaşlar gidecek ya bu.
Üç tane de bir tane gelmeyecek. Oho, ekran o kadar bembeyaz oldu ki o gerçekte olsa adamın kalbi iner.
Şu bir. Şu iki. Bakalım çıkacak mı?
Çıkacak ya, çıkacak.
Şu da üç.
Tamam lan, ben de beş tane açayım, beş tane çıksın.
Şu bir.
O bir, iki,
Üç. Bir, iki.
üç,
Dört.
dört. Ne oldu lan?
Ve beş. Tamam, ben de beş tane açayım. Ay pardon. Bu yanlış açtım ama.
Çıkmadı bile.
Ben bunu açacaktım. Şu bir. Şu iki.
Neyse, elin gelsin. Hiç.
Şu üç. Tara. Şu dört.
Ben bunu saymam.
Şu da beş. Beş de beş.
Tamam lan. yedi tane yapacağım. Ronaldo'nun numarası yedi.
Evet arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz futbolcuna yorumları yazın.
yedi. bir, iki,
Üç, dört, beş, beş. Tamam bitti lan. Sen fazladan al.
Son bir tane daha açayım.
Aa, yok öyle bir şey.
Aferin.
Ben oğlum bütün karakterleri çıkartmışsın ya. Şu bir.
Sprout.
Sprout. Oğlum ben bunu çok seviyorum ya. Şöyle takla falan atıyor ya. Şu. Bundan sonraki karakterleri de ben çıkartayım arkadaşlar. Zaten az karakter kaldı. beş tane karakter kaldı. Leon.
Leon. Aa, Sandy ve Crow kaldı. Galiba.
Sen değil. Hayır. Daha var. Tamam ver şimdi.
Ama iki tane var zaten.
Tamam. Al bir tane daha. Carl çıktı. Efsanevi savaşçı oğlum.
Sandy be. Ben bir keresinde Sandy çıksın diye in...
Crow. Kurp. Kurp çıktı kurp.
Bunun şimdi skinleri de gelecek galiba.
Evet arkadaşlar skinlerini açalım. Hadi hızlı hızlı.
Crow'unki geldi. Bitti bitti bitti. Bitti bu kadar yani bitti.
E, maxlayacağız ama karakterleri.
Aynen.
Arkadaşlar Efe bugün çok oruçlu, bir de aşağıda falan oynadık ya. Keşke oynamasaydım. Niye bu? Arkadaşlar durun şu şöyle bir botlara karşı da maç atalım. Ne alalım? Ben şu Rayon'u çok merak ettim. Hesaplaşma atıyoruz. Hadi bakalım. Bu ne lan, her yer
Don't mess with my crew.
Öldü.
Sorry. Domination mode engaged. Ready for battle.
Oh my god. Bu karakter arkadaşlar. Yeter mi lan bu dünyaya?
Arkadaşlar hastayım. Bugün üç dört video gelecek. üç video gelecek arkadaşlar, pardon video. Ya abi bu ne ya?
Do not run away. I am not sorry.
Sprout çıkmasını isteyenler bu videoya like atıp kanala abone olursa çok sevinirim. Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çıksın. Her yeri yıkarım lan. Her yeri. Her yeri yıkarım oğlum. Lan. Lan kaçıncı korkusu? Al al al.
You got wrecked.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.